Evet, şu anda Kırklareli Babaeski ilçemizin Karacaoğlan köyündeyiz.
Tabii, Karacaoğlan
Tabii bu köy çok büyük bir köy değil ama tabii güzel topraklar üzerine kurulmuş bir köy.
Yani.
Dolayısıyla buradaki özellik Kuzuçardağı Köyü ile Karacaoğlan Köyü arasında bir köprü, bir dere ayırıyor ve tabii bu uzun süredir de bu deremiz ne yazık ki kirletiliyor.
Zaten bir köprü ayırıyor.
Tabii böyle dere kirlenince tabii ne yazık ki oradan faydalanan ne yazık ki topraklarımız da bundan zarar görüyor. Muhtemelen farklı şeylerde de bu zararlılıklar yansıyor. Tabii bizim şu an burada olmamızın temel sebebi uzun yıllardır, yani 20 yılı geçti. Köy okulları açılsın diyorum ben. Burada da sanırım böyle baktığımızda herhalde bir 8-10 yıl olmuş kapanalı.
Tabii, olmuş.
Biraz önce de eski okulu çektik. O da artık harabe olmuş.
En eski orası.
Tarihi bir boyutu olmasına karşın yıkılmış ve burası yapılmış muhtemelen.
Evet.
Ancak tabii o geçmişte alınan kararlar neticesinde taşımalı eğitime geçildi. Nasıl bir akılsa ne yazık ki işte böyle güzel köylerimiz ıssız ve sahipsiz neredeyse bırakılmış. Burada işte malum her köyümüzde, özellikle de her kapanan okulumuzda Atatürk'ün büstü ya da heykelini görüyoruz. Tabii bu hukuksal bir bakış açısı ilk önce. Tabii böyle görükmesi gerçekten içimi şahsen benim çok yıpratıyor ve üzülüyorum. Buradan yine ben yetkililere sesleniyorum. Özellikle de ülkemizde ve dünyada yaşanan bu koronavirüs temelinde bakın görüyorsunuz mesela kentlerde böyle bir ilkokul bu kadar büyükçe bir okul bahçeye sahip olamıyor. Ama burada her şey nizamlı, sakin, güzel, büyük ağaçlar var, yeşillik var. Yanından deresi akıyor ve burası böyle başıboş bırakılmış. Halbuki o taşımalı eğitimde tam tersi, köyden kente değil de kentten köye belli projelerle bu taşımalar yapılmış olsaydı, daha önce de belirttiğimiz gibi kentlerde o aşırı derece nüfus yoğunlukları olmayacak ve bugün insanlar itiş kakış iç içe yaşıyor olmayacaklardı. Malum İstanbul son 20 yılda ya da 22 yılda 10 milyondan 20 milyona çıktı. Dolayısıyla bunu paralel şekilde İzmir ile, Ankara'sıyla veya diğer göç alan kentleriyle de düşünebiliriz. Ve ne yazık ki bunun daha fazla zaman geçirmeden ki Milli Eğitim Bakanımızın da ve Kırklareli Valimizin de duyuyoruz, görüyoruz, okuyoruz. Köy okullarına karşı <clears throat> biraz daha toleranslı olduklarını açıklamalarıyla yaşadık. Dolayısıyla sonuç itibarıyla yani köy okullarımızın kesinlikle tekrar elden geçirilip, tabii hepsini bir anda talep etmiyoruz gayet tabii ama en azından böyle ayakta duranlar için restorasyonunun yapılarak çocuklarımızın daha sağlıklı, en azından sağlıksız ortamlardan kurtarılarak tekrar düzenlenmesini yetkililerden talep ediyoruz. Çok teşekkür ederim.